10 tane adet ve fiyatta tane fiyatı 100 lira olsun. Dolayısıyla 100 liralık bir gelir elde edilecektir, 10 taneyi 10 liradan satarsa. Standartlar %80'miş. Onun %80'i 8 yapar. Geriye kalan defollar da 2 tanedir. Standartlar normal fiyattan satılıyor. Defollar da %80 indirimle, yani %20 fiyatına 2 liraya satılıyor. Burada çarparsak 80 lira gelir gelir. Buradan da 4 lira, toplam 84 lira. 84 liralık gelir %5 gelire tekabül ediyor. Yani 84 ile 100'ün %5'i 105'tir. 84 ile 105 arasında nasıl bir ilişki varsa 100 ile istenen değer arasında da aynı ilişki olacaktır. Yani 84'ün 105'e oranı eşittir 100'ün x'e oranı diyebiliriz. 84 liralık satışta 105 çıkıyorsa, yani %5 kar, 100 liralık satışta ne kadar olur? İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan x eşittir 125 olacaktır. Yani 100'e göre %25'lik bir kar vardır. Doğru cevap A seçeneğidir.